iki bin on birmiş bu arada.
Ya tabii e, evet, yani diğerleri artık gerçekten ezberimize giren bir şey oldu. iki trilyon dolarlık gayri safi milli hasıla, kişi başına düşen yirmi beş bin dolarlık gelir gibi şeyler ezberlediğim bir şeydi ama işin çıkış noktası neresi? Birinci madde ne? Bir Türkiye hayal ediyorum, yeni bir anayasa ile ileri demokrasiye kavuşmuş. Bir Türkiye hayal ediyorum, bu gök kubbe altında kardeşliğini pekiştirmiş. Şimdi ya Türkiye Anayasa Mahkemesi'ni tanımayan bir noktaya geldi. Anayasa Mahkemesi'ni fiili olarak lağveden, aslında son Anayasa Mahkemesi kararının, Can Atalay ile ilgili alınan kararın ikinci kez yok hükmünde sayılarak e, Yargıtay'a yeniden gönderilmesi aslında birinci maddeyi baştan e, zaten ortadan kaldırıyor. Siz anayasal güvenceyi, hukuku ortadan kaldırdığınızda klasik söyleme dönüştü ya, e, düğmeyi zaten gömleğin düğmesini yanlış eklemiş oluyorsunuz. O anlamıyla da sizin de özetlediğiniz tablo ya da Erdoğan'ın bundan on iki yıl önce koyduğu hedeflere ulaşabilme şansı yok. Yani Türkiye başka bir noktaya evrilmiş. Yani e, kardeşliği pekiştirmiş bir ülke değil, kutuplaştırmayı öne çıkarmış bir ülkeye dönüşmüş durumdayız. Yani biz bunu e, hadi çok eskiye gitmiyorum ama sonuçta on dört Mayıs seçimlerinde gördük, yirmi sekiz Mayıs seçiminde e, gördük böyle bir ülke.
Bugün gördük Necdet Bey, birazdan konuşacağız.
Bugün, evet, evet.
Yani Filistin'e devlet, e, Filistin'e destek yürüyüşünde iki Türk vatandaşı yumruk yumruğa kavga etti.
Yani tabii bu kimin ürünü?
Yani biri İsrailli, biri Filistinli değil.
Evet, değil. İkisi de Türkiye, Türkiye Cumhuriyeti e, yurttaşı e, olan iki kişi. Ben de gördüm onu tabii. Ama buradaki temel şey şu. yirmi bir yıldır iktidarı yönetenler e, bunu yapıyor ama şunu çok iyi yapıyorlar bakın. Yani biraz önce ben de tartışmanın son bölümüne e, denk geldim. Yani e, ya, olağanüstü bir skandaldan dolayı Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı'nın istifa etmediği bir Türkiye, Spor Bakanı'nın istifa etmediği bir Türkiye'deyiz biz. Böyle olunca siz hedefleri tutturamazsınız gerçekten. Yani çünkü bütün kurgu şu, iktidar hep onu yapıyor. Şimdi Erdoğan e, yeni dönem, yeni yıl konuşmasında da benzer bir şey söyledi. Düşünsenize ya, Suudi Arabistan'da yaşanan skandal bile muhalefete fatura edilmiş durumda. Şimdi mesela şununla ilgili söylediğimizde eminim bizi izleyenler de artık ezberlemiştir. Ne söyleyecekler? FETÖ diyecekler. Yani on beş, on yedi yirmi beş Aralık diyecekler. Ne diyecekler? on beş Temmuz darbe girişimi diyecekler. Ne diyecekler? Uluslararası konjonktür diyecekler. Sanki kendileri bundan muafmış gibi. Bu, bu iktidarın özel olarak da Recep Tayyip Erdoğan'ın bu tabloyu değiştirebilme şansı yok. Yaptıkları önemli iş aslında sürece yaymak e, ve sürekli yeni hayal e,
Değerli hayırseverler, bu bir acil yardım çağrısıdır. Almanya Bergheim
Bize ne söylüyorlardı? Bakanlar değişiyor, isimler değişiyor. Önümüzdeki altı ayda enflasyon düşmeye başlayacak. Yıl sonuna doğru tekli rakamlara hedef, hedefliyoruz diyorlardı. Şimdi nereye geldi iş? E, iki bin yirmi üçte Türkiye uçacaktı. yirmi üç önemli bir e, yıldı. Türkiye Cumhuriyeti'nin yüzüncü yılını tamamladığı, Cumhuriyet'in yüzüncü yılını tamamladığı bir yıldı. E, Türkiye iki bin yirmi üçte şahlanacaktı. Şimdi Erdoğan nereye bunu havale etti? iki bin yirmi dörde havale etti.
Evet.
E, bugün Mehmet Şimşek'in e, açıklamaları var. Mehmet Şimşek de yıl sonundan itibaren işi e, yıl sonu doğru e, yıkmış durumda. Bu nereye havale edilmiş durumda esas itibariyle, ki basına da yansıdığı için gizli bilgi değil. Esas itibariyle iki bin yirmi altıya e, havale edilmiş bir proje. Şunların söylendiği iki bin yirmi dörtten itibaren şahlanacağız demeye başladılar. Ya bunlar gerçekçi değil. Olmaz. Yani <clears throat> Türkiye'de Anayasa Mahkemesi kararlarını bile yok sayan bir iktidarın Türkiye ekonomisini kalkındırabilmesi mümkün değil. Türkiye ekonomisini yeniden ayağa kaldırabilmesi mümkün değil. iki bin yirmi üçte dünya yapay zekayı konuşursan, konuşurken, bilişim teknolojisi konuşurken sen halen neyi konuşuyorsun? Sen kimlikler üzerinden bir siyaset konuşuyorsun, kutuplaştırma üzerinden <clears throat> bir siyaset konuşuyorsun. Sen halen Suudi Arabistan'a giden e, takımların e, Atatürk posteriyle maça çıkamayacağını tartışan bir ülke pozisyondasın. E, bu, ger- bu gerçeklik e, altında e, bu hedeflerinde, iktidarın bu hedeflerinde, bu e, başarılı hedeflerinde gerçekleşme mümkün değil.
Maalesef.
Ya düşünsenize, yani gerçekten bazen düşünüyorum, aklımızla alay ediyorlar mı? Evet ediyorlar. Ama Türkiye'nin yarısı buna bir biçimde inanıyor. Ya düşünsenize, Merkez Bankası, yani bu son e, bir yılda değiştirdiler. Türkiye Merkez Bankası neredeyse son on yılda enflasyona hep yüzde beşle başladı. Ve bu yüzde beşlerin hiçbiri yıl sonu geldiğinde tutmadı. Yani burada bunu tutmayacağını yani, e, görerek hareket etmek lazım. Yani iktidar ama on yıldır, işte son krizin derinleştiği son üç dört yıla baktığımızda bir biçimde o hayal satmaya devam ediyor. Bunun gerçek olmadığını söyleyebilmek gerekiyor. Yani bu ne, nasıl bir politik olacak? Ülkedeki resim çok net. Bu politika evet birilerine yarıyor. Bakın bazıları hedef tutturuyor. Kim tutturuyor? Sırtını iktidara yaslayanlar ve belediyelere yaslayanlar hedef tutturuyor. Türkiye'de böyle bir yeni bir oligarşik yapı ortaya çıktı. Yeni bir zengin e, sınıf ortaya çıktı ki e, TÜİK rakamları da bir biçimde bunu doğruluyor. <clears throat> Türkiye'nin bütün e, milli hasılasının, gayri safi milli hasılasının yüzde yetmişinin yüzde on tarafından kontrol edildiğine tanıklık ediyoruz. Yani bu tablo iktidarın desteğinde zenginleşenleri, iktidardan beslenenleri, yani mevcut iktidardan beslenenlerin o yüzde onluk kesimin hedeflerini tutturduğu, daha da zenginleştiğini tanıklık ediyoruz.
Aslında bu söylediğiniz tabii tüm dünyanın sorunu.
Tabii.
Yani gelir adaletsizliği, gelir eşitsizliği.
Ama bu ölçüde evet.
Çünkü dünyadaki e, zenginliğin de yüzde doksan ya da yüzde doksan beşi bildiğim kadarıyla, belki yüzde doksan dokuzudur hatta, Mert Başaran
Yüzde bir, yüzde bir,
Amerika'nın
daha iyi bilir.
yüzde doksan.
Amerika'nın yüzde
Yüzde
Evet.
biri, Amerika'nın yüzde birindeki varlık neredeyse bütün Afrika'daki <laughs> açlığı giderecek kadar
biri.
Tabii.
Kar büyük.
büyük bir para.
Çok çok doğru.
Bu, ama buradaki kriter şu, doğru. Yani buradaki kriter şu, siz nereye bakacağınıza bağlı bir iş. Bunu olağan mı göreceksiniz?
Aynen.
Tabii.
Buna itiraz mı edeceksiniz?
Evet, çok doğru.
Şimdi ben itiraz eden taraftan bakıyorum. Yani bütün tartışmalara rağmen bakın, yani Avrupa açısından da bu geçerli kuşkusuz. Ama demokrasinin şu veya bu biçimde geliştiği, hukukun halen ciddiye alındığı yerlerde en önemli şey ne? Gelir dağılımındaki adaletsizliğe yönelik bir tavır ortaya çıkabiliyor. Bu nedenle bunu görmek lazım. Yani bu mümkün mü? Bu görülebilir. Bakın İsrail Mahkemesi sanıyorum, İsrail e, Anayasa Mahkemesi dün ya da bugün müydü?
Evet. Veto etti.
Önemli bir veto e, kararı aldı. Sen yargı reformunda iktidarı koruyan, hükümeti koruyan bir karar alamazsın dedi. Bu önemli. İsrail gibi, işte vahşeti yaşıyoruz yani.
Tabii.
İsrail gibi savaşın içinde, yani fiili olarak işte e, kaç üç ayı iyi bulan bir şeyin içinde bu karar alınabiliyorsa önemlidir. O nedenle de şuna itiraz et, deminki şeye o yüzden itiraz etmek lazım. Başka bir şey olabilir. İktidar çünkü bizi şuna alıştırıyor ya. En tehlikeli işlerden bir tanesi o. Kendisi gibi düşünmeye alıştırıyor. Azla yetinmeye alıştırıyor. Ama Türkiye'nin olanakları böyle değiştiremeyiz. Ama işte on beş Temmuz oldu, ama savaş oldu, ama şu oldu diye <clears throat> kendi yarattığı koşulları bile e, görmemizi engelliyor ve kendi e, e, aslında fiili olarak sorumlu olduğu şeyde hepimizi de işin içine dahil ediyor. Yani Türkiye iki bin onda, yani mesela Türkiye ekonomisi daha iyi bir noktada olabilir miydi? Olabilirdi. Türkiye önemli bir ülke. Yalnızca bölgede değil, dünyada da önemli bir ülke.
Tabii ki.
Ama siz iki bin on birden bu yana Arap Baharı'nı desteklerseniz, Suriye'de e, müdahil olursanız, dünyanın birçok yerinde müdahil olmaya, bölgenin birçok yerinde müdahil olmaya çalıştığınızda burada şehitlerin dışında harcadığınız ekonomik e, harcamalar kime gidiyor? Türkiye'ye gitmiyor. Sonuçta başka yerlere doğru akıyor. Siz burada doğru bir politika izleseydiniz, Türkiye'nin Suriye için harcadığı, adına e, Özgür Suriye ordusu dedikleri ordu için harcadıklarınız, cihatçılar için harcadığınız paralar Türkiye'nin kendi kaynaklarına harcamış olsaydı başka bir şey olurdu. Siz oraya doğru müdahale etme, doğru müdahale etseydiniz oradaki sığınmacılar Türkiye'de olmazdı.
Maalesef biz bunu,
Yani sayıları üç buçuk milyondur, dört milyondur, altı milyondur önemli değil ama çok ciddi bir sayı. Türkiye'nin demografik yapısını bile değiştirebilecek bir sayıyı finanse etmek zorunda kalmazsınız.
evet, maalesef üstelik Türkiye'nin bu konuda Avrupa Birliği'nden aldığı destek de